Merhaba Trabzonspor taraftarları. Bugün kulüpteki son değişikliklerden ve gelecek sezona nasıl hazırlandığından bahsedeceğiz. Bu takımı seviyorsanız ve hiçbir haberi kaçırmak istemiyorsanız Trabzonspor Haber kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olun ve haberlere geçelim. Zor bir sezonun ardından Trabzonspor'da önemli değişimler yaşanıyor. Yeni başkan Ertuğrul Doğan ve teknik direktör Nenad Bjelica'nın gelmesiyle birlikte takım yenileniyor. Birçok oyuncu takımdan ayrıldığı için yeni transferlerin bir an önce tamamlanması gerekiyor. Başkan Doğan'ın hedefi, takımın yeniden şampiyon olmasını sağlayabilecek oyuncular getirmek. Ancak, sağ bek Bruno Peres ve defans oyuncusu Vitor Hugo gibi bazı ayrılışlar şimdiden onaylandı. Ayrıca sağ bek Jens Stryger Larsen ve Stefano Denswil gibi diğer oyuncuların da yakında takımdan ayrılması bekleniyor. Defans hattındaki bu kadar değişiklikle birlikte bu bölgeyi güçlendirmek için 4-5 yeni transfer yapılması beklenirken, takım Ankaragücü ile oynayacağı bir sonraki maçın hazırlıklarını yapıyor. Ne yazık ki, Manolas Siopis ve Trezeguet gibi bazı önemli oyuncular son antrenman seanslarını kaçırdılar ve muhtemelen oynamayacaklar. Stefano Denswil ve Naci Ünüvar da yoktu. Pek çok değişiklik olmasına rağmen, Trabzonspor taraftarları takımın toparlanıp tekrar şampiyon olabileceğinden umutlu. Yeni yönetim, yeni oyuncular getirmek ve gelecek sezon için takımı güçlendirmek için çok çalışıyor. Bir sonraki maç ve galibiyet umudu, haydi fırtına.